Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle türevden üç soru tipi yapacağız. Artık yetmiş beşinci videoda olmamız lazım yanlış değilsem. Önceki türev videolarını izlediyseniz, birkaç soru bankası bitirdiyseniz, hatta denemeler de atıyorsanız, benimki gibi kanallardan da türev izlediyseniz sorular yavaş yavaş kolay gelmeye başlamış olabilir. Bu iyi bir şey. Buna takılmayın, yapabiliyorsanız aferin. Bunu bir söylemek istedim. Aklınızdan belki geçebilir, sorular kolaylaştı mı acaba diye. Hayır, siz yapabiliyorsunuz, geliştiniz. Aferin. Şimdi başlayalım bakalım sorularımıza. Fx eğrisi y eşittir eksi beş doğrusuna teğet olduğuna göre a değeri kaçtır demiş. Şekille bir anlatmak istiyorum. Artık biliyorsunuz bunları ama yine de bir göstersek iyi olabilir. Şuralarda bir yerde bir teğet var. İşte bu teğetin geçtiği, hatta denklemi y eşittir eksi beş. Ama hangi noktada geçtiğini bilmediğimiz için bu noktaya bir isim vermemiz iyi olabilir. İşte apsisi k olsun ama ordinatına yapabileceğimiz bir şey yok. O kesinlikle eksi beş. Peki buradan ne çıkartabiliriz? O da şu arkadaşlar. Teğetin eğimini biz nasıl buluyorduk? Teğetin çizildiği noktanın apsisini yazıyorduk türev fonksiyonunda. O da bize eğimi veriyordu. Dolayısıyla f'in türevinde k dediğimde bu beni alıp sıfıra götürecek. Bu doğrunun eğimi sıfır. Bir şey daha var. F k'yı yazdığımda bu da beni alıp eksi beşe götürecek. Bu bilgileri kullanarak ben a'nın kaç olduğunu çıkartabilirim. Önce türevle başlayalım. F'in türevini bir alayım şuraya. O da üç x kare artı on altı a x, bu kadar. Türevinde ne demiştik? K yazınca sıfır yazacak. Dolayısıyla sıfır eşittir üç k'nın karesi artı on altı tane a çarpı k diyorum. Burada k sıfır olursa da eşitlik sağlanabilir. Ama k sıfır değil arkadaşlar. Nereden biliyorum? Çünkü aşağıda yazdığım ifadeye bakın. Altını kırmızıyla çizdiğim var ya. F k'nın ben eksi beş olduğunu söylemiştim. Eğer siz k'yı sıfır kabul ederseniz dolayısıyla f sıfır eşittir eksi beş demiş olursunuz. Ama yukarıdaki denkleme gelin bakın. Burada f sıfır yazdığınızda sizi yirmi yediye götürmesi lazım. Dolayısıyla k sıfırdan farklı bir sayı. O zaman buna göre şuradaki ifadeyi k'ya bölerseniz a ile k arasındaki ilişkiyi ortaya çıkartmış oluyoruz. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. A'nın yerine k'ya bağlı bir şey yazacağım. Çünkü birazdan k'nın kübü gelecek. Oraya a yazarsak uzun sürebilir. K'yı bulayım, oradan a'ya bağlayacağım soruyu. A'nın yerine getirip biz eksi üç k bölü on altı yazabiliyoruz. Bu bilgiyi şimdi kullanalım. Ne demiştik? F K'nın cevabı eksi beş yapacak. F K dediğinizde eksi beş yazıyorum, uzatmıyorum. K'nın kübü artı sekiz tane a çarpı K'nın karesi artı yirmi yedi geliyor. yirmi yediyi diğer tarafa ya da beşi bu tarafa fark etmez. yirmi yediyi atalım. Eksi otuz iki eşittir K'nın kübü. Şimdi A'nın yerine getirip eksi üç K bölü on altı yazarsanız, sadeleşmeyi de yaparsanız arkadaşlar eksi üç K'nın kübü Bölü iki diye bir şey gelecek. Yanlış yazmadım herhalde, doğru. Eksi otuz iki eşittir. Sağ taraftaki paydayı da eşitlersek o da eksi k'nın kübü bölü iki yapıyor. Buradan k'nın kübü altmış dört gelecek. Yani k'yı dört olarak tespit ediyoruz. E ne demiştik biz? A dediğimiz eksi üç k bölü on altı yapıyor. K'nın yerine dört yazarsanız A da buradan eksi üç bölü dört gelecektir. Bence iyi bir soru. Kanalda daha önce benzerini de yapmıştım. Yine bir üzerinden geçmek istedim. Çift dikiş, üçüncü dikiş fark etmez. Geçelim ikinci sorumuza. Bu ilk soruya göre bence biraz daha orijinal. Bakalım. Dik koordinat düzleminde baş katsayısı bir bölü iki olan fx parabolü verilmiş. Peki x ekseni kestiği noktalardan birisi f sıfır. Bu da olduğuna göre f beş kaçtır? Köklerden birisi f sıfır. Hangisi olduğu önemli değil arkadaşlar. İlerleyen kısımda göreceksiniz. Yani yanlış yazım da olabilir, doğru yazım da olabilir. Sembolik bir şey göstermek istediğim için böyle başladım. f sıfır. Yazabileceğim bir şey daha var. O da fonksiyonun y eksenini kestiği nokta. Bunu biz nasıl buluyorduk? Verilen fonksiyonda x gördüğümüz yere sıfır yazınca geliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar ordinatın şuradaki y eksenini kestiği noktanın da f sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar ışığında bir denklem çıkartabilirim artık. Fx eşittir baş katsayısının bir bölü iki olduğunu söylemişti. Köklerinden birisi f sıfır geldi. X eksi f sıfır dedim. Diğer kökün ne olduğunu bilmiyorum. Ona da getirip k diyeceğim. Buradan sonra y eksenini kestiği nokta vardı ya bakın. O nokta denklemi sağlaması gerekiyor. Bu da ne? sıfıra f sıfır noktası. Yerine yazdığımızda sağladığını kullanırsak f sıfır eşittir bir bölü iki çarpı x gördüğüm yere sıfır yazıyorum tabii ki bunu bulurken. O yüzden bu parantezin içi eksi f sıfır yapıyor. Yan taraftaki parantezin içi de k yapıyor. F sıfırın sıfırdan farklı bir sayı olduğunu şekle bakarak görebiliyoruz. Dolayısıyla f sıfırları birbirleriyle sadeleştirirsiniz. K bölü ikinin cevabı bir gelir. Buradan da arkadaşlar K'yı iki olarak buluruz. Tek yapacağım şey yukarıda şu K yazdığım yer var diye orayı siliyorum. Bu K'nın yerine getirip şöyle ikisini vereyim. Aşağıları sileceğim çünkü orada işlem yapmamız gerekecek. Bunların hiçbirisine ihtiyacımız yok. Sonrasında f'in türeviyle ilgili bir şeyler söylüyor. O yüzden türeve giriyorum. Bu da bir bölü iki çarpı çarpımın türevini aldığınız için o da şöyle gelecek. X eksi iki artı x eksi f sıfır. Bu da türevin denklemi. Şimdi bana ne demişti? F'in türevinde bir yaz. Yazayım. bir bölü iki çarpı. X gördüğünüz yere bir yazdığınızda bakın altını maviyle çizeceğim. Şuradaki ifadenin sıfır geldiğini görebiliyorsunuz. Yani elinizde sadece bir tane eksi f sıfır kalacak. F'in türevinde bir bitti. Şimdi f bire geçiyorum. O da bir bölü iki çarpı yukarıdan yazıyorum bunların hepsini. bir eksi f sıfır çarpı eksi bir geliyor arkadaşlar. Bu işlemin cevabı da eksi üç yapıyor. Ben işlemleri biraz hızlandırmak istediğim için f sıfır gördüğüm yere m yazacağım. Bakın şununla şunu çarptığınızda eksi eksi artıya dönüştüğünüzde varsayarsak m çarpı parantezin içinde bir eksi m var. Paydadaki bir bölü dördü de eksi üçün yanına attığınızda o da eksi on iki yapacak. Burayı da uzatmadan toparlıyorum. M kare eksi m eksi on iki eşittir sıfır geliyor. Yani m'nin cevabı ya dörttür ya da m'nin cevabı eksi üçtür. M dediğim şey f sıfır.
E şimdi şekle bakarsanız f sıfır pozitif bir sayı geliyor. O yüzden eksi üçü alamayacağımızı buradan anlıyoruz. Demek ki m'nin cevabı f sıfırın cevabı dörtmüş. Bu arada yerleştirmeyi de çok doğru yapmışım. Yani şunun cevabı dört geliyor. Şunun cevabı da iki geliyor. Burada da sıkıntı yaşamadık. Bize de kimi soruyordu? f beşi. Arkadaşlar yukarıyı tekrardan şöyle bir siliyorum. Şuradaki f sıfırı da sileceğim. F sıfırın yerine de bulduğum değer olan dördü yazıyorum. Soru bana neyi soruyordu? f beşi. Yani şurada x gördüğün yere beş yazarsam bu bir yapar. Bu da üç yapar. Dolayısıyla f beş eşittir bir bölü iki ile üçü çarparsanız üç bölü iki gelecektir. Sorumuz da Adana deyip bitirebiliyoruz. Kolay geliyor olabilir. Güzel. Bu gayet iyi bir şey. Geçelim sıradaki soruya. F ve G baş katsayıları aynı olan tek terimli iki polinom fonksiyon. Peki. Bu polinomda çarpma yerine bölme yapsan derece yarıya düşecek. Çarpma yerine toplama yapsan derece iki azalacak. Aşağıdakilerde olduğuna göre nedir diye sormuş. Şöyle başlayalım. Bizim bir f ile g yazmamız lazım. Fx eşittir. Baş katsayısını bilmiyorum. Derecesini de bilmiyorum. X üzeri m diyeceğim. Aynı mantıkla gx'in de baş katsayısı bununla aynı olacak. Derecesini bilmediğim için ona da x üzeri n diyeceğim şöyle. Devamında da ne demiş? F kare g'nin çarpma işlemi yerine bölme yapsaydın derece yarıya düşecekti. Yani bölümün derecesinin iki katını aldığında çarpmanın derecesine eşit oluyor demek istiyor. Ben yine buraya yazayım. F kare çarpı g polinomunun derecesi eşitmiş. F kare bölü g polinomunun derecesinin iki katına. E bunları da altına yazarsak f kare g'nin derecesi f'in derecesi m'ydi. Karesini aldığın iki m oldu. G'ninki de n. Çarpmada dereceler toplandığı için buradaki derecenin iki m artı n'ye gelmesi lazım. iki çarpı bölümde de yukarıdakinden aşağıdakini çıkardığımız için iki m eksi n yapacak. Burayı çözersek arkadaşlar dört m karşıya atsan iki m üç tane n de oradan iki m'nin cevabı eşittir üç tane n diye bir sonuç buluruz. Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz. M kesinlikle N sayısından daha büyüktür. Yani f'in derecesi m'ydi ya. Sol tarafa bir not düşüyorum bu sebeple. F'in derecesi kesinlikle daha büyüktür G'nin derecesinden. Bunu da niye çıkarttık? Çünkü birazdan toplamanın derecesine gireceğiz ya. Büyük olan dereceyi belirleyecek. O yüzden arkadaşlar geliyorum ikinci bilgiye. Toplama yapılsaydı diyor. Çarpma yerine toplama yapılsaydı derece iki azalacaktı. Ben yine şuraya yazmaya çalışayım. F kare çarpı G polinomun derecesi eşitmiş. Biz bunları toplasaydık F kare artı G deseydik bunun iki fazlasına eşit olacağını söylemek istiyor. İşte sol taraftaki polinomun derecesini zaten biliyoruz. iki M artı neydi? Sağ tarafta toplam polinomu var. F kare yani M zaten N'den büyüktü. iki M kesinlikle N'den büyük. Dolayısıyla buranın derecesine iki M diyebiliriz. Eşittir. Şöyle bir eşitlik ortaya çıktı. Yani N'nin cevabı buradan iki geliyor. N iki ise sağ tarafta ne demiştik? iki tane M, üç tane N yapıyor. Yani M'nin cevabı da buradan üç geliyor.
Devamında türeve gireceğiz. Çünkü A'yı bulmamız lazım. Oradan f bir artı g bire bağlayacağız. Soruyu bitecek. Şunun türevini aldığınızda arkadaşlar f'in türevi eşittir A çarpı M çarpı x üzeri m eksi bir yapıyor. G'nin türevini aldığımızda o da A çarpı N çarpı x üzeri n eksi bir. Burada getirip x gördüğünüz yerlere bir yazarsanız, m ile n'in yerine de üç ile ikiyi yazarsanız, ben uzatmıyorum bakın şurada beş tane a yapacak, eşittir on geliyor. Yani a'nın cevabını da iki olarak tespit ettik. Bizden de ne istiyordu? F bir artı G bir. Onu da bulurken şöyle morla bulut için aldığım kısım var ya bakın. Buradan hemen bitirebiliriz. Şöyle aşağıya alayım. F bir dediğiniz şey A demektir. G bir dediğiniz şey o da A demektir. A'lar da iki geldiğine göre A ile A'yı topladığınızda soru dört deyip bitirebiliyorsunuz. Bence güzel sorular. Yani A Y T sınavında da gelebilir. Size de kolay geliyorsa bu gayet mutluluk verici bir şey. Ama benim nezdimde kanalda olması gereken sorular. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek